İnsan olduğumu fark ettim ya. Yani insan olduğumu. Benimle ekmeğinizi paylaştınız. Bu benim için çok büyük bir şey. Kafamdaki kavramlar değişti yani.
Bir zamanlar devlet ve polis düşmanıydı ama emniyetin uzattığı insanlık eli hem nefretini yok etti hem de ona insan olduğunu hissettirdi.
Kimse bana burada küfretmedi. Burada kimse bana işte bağırmadı. Ya da suçluyum, evet, ama hani hiç kimse bana şey yapmadı.
Terör örgütü PKK üyesi YD, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin burs listesinde yer alan PKK'lılardan biriydi. Defalarca terörist eylemlere katıldı.
Hakikaten insan olduğumu fark ettim.
Yasa dışı gösterilerde polise taş ve molotof attı. İddiaya göre YD İstanbul'da büyük bir bombalı saldırı hazırlığı yapıyordu.
Hani öğlen yemeğinizi paylaştınız.
Ama eylemini gerçekleştiremeden geçen ay ikinci kez yakalanıp gözaltına alındı.
Aşağıda demin düşünüyordum. Ya diyorum çok kötü bir şey yaptım ama böyle bir şey olmasaydı da ben böyle insanlarla tanışmayacaktım. Ve ben hayatım boyunca polislerden nefret edecektim.
YD, polisin kendisine kötü davranmasını bekliyordu. Çünkü terör örgütü onlara böyle öğretmişti.
Çok büyük bir suç işledim çünkü. Hakikaten babam olsa bana bu kadar iyi davranmaz ya. Sonuçta devlete karşı gelinmiş bir şeydi. Ama ona rağmen hani işte mesela oturunca çay içer misin ya da işte başka bir şey, başka bir ihtiyacın var mı?
Polisin şefkatli muamelesi terörist kızı derin bir vicdan muhasebesine sürükledi.
Öğlen yemeğinizi paylaştınız ben.
Yaptıklarından pişman olup safını değiştirdi.
Aşağıya gidince düşündüm hani ya ben ne yapıyorum dedim.
YD mahkeme tarafından tutuklandı. Böylece polis hem büyük bir bombalı saldırıyı önleyip onlarca masumun canını kurtardı hem de bir insanı daha terör örgütünden kopardı.
Geldikten sonra özellikle bu terörle mücadele kısmında hakikaten insan olduğumu fark ettim ya. Yani insan olduğumu, gerçekten yaşadığımı falan.